Öğretmenim şimdi senin için yazdığım defterdeki Türkçe defterime yazdığım Cumhuriyet şarkımı söyleyeceğim. bir, iki, üç. Ülkemiz için yan yanayız. Cumhuriyet çocuklarıyız. Dersimizi çalışır, öğretmeni sayarız. Atatürk'ü severiz, hep bilimin peşindeyiz. Çünkü biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Ülkemiz için yan yanayız. Güzel bir gelecek, bir çocuklarla gelecek. Dünyanın her yerinde sesimiz inlenecek. Merak etme atam, ülkem bize emanet. Çünkü biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Ülkemiz için yan yanayız. Cumhuriyet çocuklarıyız. Ülkemiz için hep yan yanayız.
Bitti mi?
Bunu gönder.